Veya velev ki belediye başkanı, şimdi milletvekili seçimi ve cumhurbaşkanlığı seçimi 160 bin oy bir milletvekili demek. 159.999 olduğu zaman bir oy kaybettiğin zaman bir milletvekili. Bir milletvekilinin kaybolması mecliste birçok yasanın çıkmamasına negatif anlamına geliyor. Onun için bir oyun çok önemi var.
Şimdi ben eğitmen Aykut İlter değil de vatandaş Aykut İlter olarak konuşayım. Çocuğun var, ülken var, geleceğin var, sen varsın. Çevrendeki her insana şunu söylersen sevinirim. Kahvehanede oturan Osman amca olabilir, herhangi bir sıradan bir esnaf olabilir, fark etmez, herhangi bir vatandaş olabilir. Benim politikayla ne işim var kardeşim? Politika çok kirli bir iş, benim işim yok. Tam tersi. Politikanın aldığı her karar senin hayatını, çocuğunun geleceğini ve ülkenle ilgili bütün geleceği, her şeyi etkilediği için tam tersi politika senin hayatının tam ortasında. Sen politikayla ilgilenmek zorundasın. Ama ne yap biliyor musun? Gel ilçeye, gel aktif çalışma. İlçeye gel, ne yap biliyor musun? Ben de fikrimi söyleyeceğim de, ben vatandaş şuyum de fikrimi söyleyeceğim de. Gel katıl politikaya, siyasete yön ver. Sen eğer siyasetin kirli olduğunu düşünüyorsan senin yüzünden kirli. Çünkü sen oturup elini kaldırmadığın için ondan dolayı orası kirli. Kalk bakalım yerinden, git bakalım oraya. Temiz insan olarak müdahale et bakalım. O zaman oradaki o kirli kalır mı? Suçlusu sensin kardeşim, başka kimse değil. Çocuğunun geleceğini etkiliyor. Nasıl olsa diyorsun beni ilgilendirmez. Hayır. Alınan her karar, hükümetin alacağı her karar kim iktidarda olursa olsun senin direkt hayatını ilgilendiriyor. Çevrenden hep bize böyle alıştırılmış. Politika konu ben anlamam. Ne anlamazsın? Ondan sonra hayatınla direkt alakalı anlamak zorundasın kardeşim. Çevrenize bunu söyleyin. En büyük tartışma budur arkadaşlar. Önce bu aydınlanmayı yaşayalım. Çevrenizde bu sizin üzerinize ne olur? Benim sizde bugün belki bir ufacık bir iz bırakmış olayım. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Ben çünkü kimi görsem bunu söylüyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Gerçekten benim mahallemde işte yani kat görevlisinden tutun demir ustasına kadar herkes evet ben ne kadar değerliyim aslında deyip onun farkına varıyorlar. Bunu yaptığım için. Siz de lütfen bunu yapın. Belirli grupların elinde olamaz siyaset kardeşim. Niye biliyor musun? Kusura bakma, o grup karar alacak. Bütün insanların hayatını etkileyecek. İşte böyle bir durumda kesinlikle müdahale etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve saat 17, madde 35 arkadaşlar ülkede seçim bitti. Bitiş saatini başkan yüksek sesle duyurdu. Sırada insan varsa, altını çizerek söylüyorum, 17'den önce orada bekliyorlarsa o durumda arkadaşlar o kişiler oylarını kullanabilirler. 17'den önce gelmişler ama o seçim uzamış. Ama 17'yi 01 geçiyor, birileri koştura koştura geliyorsa asla ve asla arkadaşlar o kişiler oy kullanamaz.
Oy neden 17'de bitti ya da neden bitmedi? Bütün süreç tutanak defterine mutlaka işleniyor. Saatinden önce de asla ve asla arkadaşlar sandık açılamaz. Bunu unutmuyoruz. Seçimi bitirdik ve arkadaşlar bu arkadaşımız maalesef gün içi çok rahat davranmış. Trafiğe takılmış. Ondan sonra 17.01'de geldiği için ne yaptı? Bir oyu gitti. Belki de bir milletvekiline sebep oldu arkadaşlar. Peki oy ne durumda 17'de bitmez? Seyyar sandık hala yollarda. Adresleri tamamlayamamış. Seyyar sandık sabit sandığa ilişkilendirildiği için seyyar sandık gelecek, sayımı yapılacak ki ondan sonra sabit sandık ne olacak? Açılacak arkadaşlar. Sabit sandığı beklemek zorunda sevgili arkadaşlar. Peki burada arkadaşlar baktığımızda seyyar sandık geldi. Ondan sonra sayım yapıldı. Sonra sabit sandığa geçti arkadaşlar. Saat 17'den önce açılamaz dedik. Kimlikleri alınır ve 17'den sonraki durumda eğer sarktıysa, seçim sarktıysa gerekçeleriyle beraber bütün her şeyi ne yapar? Sandık kurulu defterine mutlaka işlenir. Arkadaşlar kapı açık olmak zorunda. Seçmen belirli makul bir sayıda, müşahit belirli bir sayıda, başkanın belirlediği sayıda arkadaşlar seçimi açık şekilde yaparlar ve gözlemleyebilirler. Yani sayım döküm işlemi açık yapılır sevgili arkadaşlar. Sayım döküm işlemlerinde yapılan tespitler sandık sonuç tutanağına ve arkadaşlar burada gördüğünüz arkadaşlar sandık kurul tutanak defterine ne yapılır? İşlenir sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar hani tüm gün boyunca benim 350 tane seçmenim var. 350 tane seçmenim. O seçmenlerden işte atıyorum 350 tanesi geldi. 350 tane de imzam var benim. İmza listesine baktım. Evet 350 kişi gelmiş. Harika. Oy kullanan seçmen sayısı. Hiç kullanılmayan ve artan zarf sayısı toplanır. Sabah bize teslim edilen zarf sayısıyla karşılaştırılır arkadaşlar. Ve yine hiç kullanılmayan artan pusula sayısıyla tespit edilir. Sabah teslim edilen oy pusulasıyla da karşılaştırılır sevgili arkadaşlar. Kullanılmayarak artan oy pusulaları ve zarflar ayrı ayrı ne yapılır arkadaşlar? Paketlenir. Üzerlerine de sayıları yazılarak ne yapılır? Mühürlenir. Kayıp oy pusulası olabilir. Seçmen cebine koymuş götürmüştür. O durumda ne yapıyoruz? Tutanak altına mutlaka alıyoruz. Ve arkadaşlar sandık kurulu başkanı tercih ve evet mührü ikisi aynı şey. Tercih ve evet mührü. Burada uyanık olun, bir şey söyleyeceğim size. Tercih ve evet mührü bir tane mühür. Sabah oysa bana iki tane mühür geldi. Demek ki ben bir tane mührü ne yapıyorum?
Zarfın içine koyuyorum. Yani sandık kurulu başkanı zarfın içine koyuyor. Ağzını kapatıyor. Ondan sonra kullanılmayarak artan paketlenmiş oy pusulaları ve zarflar ile ayrıca şu zarf vardı ya içine tercih mührünü koyduğumuz. Onu çuvalın en altına koyup sicimle ne yapar? Bağlar arkadaşlar. Sicimle bağlar. Sonra yani masayı boşalttı. Sandık kurulu başkanı masayı boşalttı. Çünkü sandığı açacağız. Herhangi bir kaynak olmasın içine diye önce orayı boşaltmamız gerekiyor. Sandık kurulu başkanı burayı boşalttı. Ne yaptı? Mühürledi. İçine, torbaların içine koydu. Sonra sandık kurulu başkanı ne yapıyor? Sandığı açıyor. İki kez yüksek sesle sayıma yapar arkadaşlar ve bunu yüksek sesle duyurur sevgili arkadaşlar. Peki şöyle bir bakalım. İsminizi alayım.
Simge.
Simge. Simge, şurada sabah böyle zarflar konulurken akşam ne çıkmış buradan?
Farklı renkli zarf.
Farklı renkli zarf. O durumda geçersiz. Peki mavili arkadaşım, isminizi alabilir miyim? Akın, burada ne olmuş?
Yok.
Mühürsüz.
YSK amblemi yok. Değil mi? YSK amblemi yok. O durumda geçersiz. Peki isminizi alayım.
Selen.
Selen. Burada ne olmuş?
İyice orada eksiğimiz var.
Sabahları bizim vurduğumuz sandık kurulu mührü var ya, o yok. O durumda ne oluyor? Geçersiz. Peki Gülsen, burada ne olmuş Gülsen Başkanım?
Yırtılmış, geçersiz.
Bütünlüğü, değil mi? Bütünlüğü, evet, bütünlüğü tamamen kaybolmuş.
Kaybolmuş.
Arkadaki hanımefendiye de şunu soralım. Hemen arkadaki gözlüklü hanımefendi, isminizi alabilir miyim?
Efendim, Okşan.
Okşan hanımefendi. Burada ne olmuş?
Üzerine bir takım işaretler yapılmış.
Evet. Bu aralar bir şey var. Bir parti liderinin üzerinde bir nokta var.
Evet.
Filan, biliyorsunuz detayı.
Evet.
Girmeyeyim hiç konuya. Onu biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Ve arkadaşlar, eğer konularla ilgili bir anlaşmazlık, bir itilaf, bir şikayet varsa da sayım döküm, yani oradaki işlemler kesinlikle durmaz arkadaşlar. Şimdi geldik bomba olaya. Geçersiz zarflar paketlenir, sayısı yazılır, mühür vurulur. Bunlar geçersiz zarftı, az önce hepiniz tek tek saydınız. Bunlar ne oldu? Paketlendi bunlar arkadaşlar. Üstüne sayıları yazıldı. Geçersiz zarflar ve mühürlendi. Şuraya gelelim şimdi. Geçersiz olan zarfların sayısı. Bunların sayısı harika. Geçerli olan zarfların sayısı, evet. Ve bunların ikisinin sayısı arkadaşlar karşılaştırılır. Neyle karşılaştırılır arkadaşlar?
Seçmen.
Sabahki seçmen sayısıyla. Çok net değil mi? Net anlıyorsunuz. 350 tane seçmenim var ve 350 tane seçmenime geçersiz olan zarfların sayısı, geçerli olan zarfların sayısını topladım, karşılaştırdım. Bak, eğer 350 ile aynıysa, 350'den aşağıysa Harika. Kafan rahat olsun. O zaman ne oluyor arkadaşlar? O zaman ben rahatlıkla arkadaşlar oyların sayımına geçebilirim. Çünkü 350'den az veya 350'yi tam olarak buldum. Hiçbir sıkıntı yok. Seçimde bir hile yok. Bak o zaman çok güzel. Ama şöyle bir durum varsa eyvah alarm arkadaşlar. 20 tane fazla var, 370 çıktı. Yahu bana gelen seçmen listesinde 350 kişi var. 370 çıktı arkadaşlar. Sıkıntı var işte o zaman. Fazla çıktı. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz?
Kavga çıkaracağız.
Hayır! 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 Bütün eğitimi mahvettiniz. Olmaz! Kabul etmiyorum. Hani kalpler böyle pıtır pıtır.
Aynen görmek gerekir.
Börek yapın o gün siz. Börek yapın. Türkiye duysun Handan Hanım'ın böreği. İnternetten satın, ben alacağım ilk. Söz. Tamam mı? Ne diyecektim onu da unuttum. Canım börek istedi.
20 tane fazla
Arkadaşlar 20 tane fazla çıktı yahu. Nereden girdi bu sandığın içine? Şimdi bir bakalım. Ya burada bir olay var arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Gerçekten ben Hollywood filmi izliyor gibi oluyorum. Yani bir bakın Allah aşkına bakın. Şimdi geçersiz zarf sayım 10 tane arkadaşlar. 10 tane saydım, geçersiz 10 tane çıktı.
İçinden çıkartılacak.
Geçersiz zarf 10 tane arkadaşlar. Bak. Geçersiz zarf sayısı 10 tane düşüldü arkadaşlar. 10 tane geçersiz zarfımı düştüm. 370'ten bu geçersiz zarfları düştüm ya. Ben hala 350 yakalayamıyorum ki. Kaç çıktı biliyor musunuz? 360'a geldim. Daha 10 tane eksiğim var. Bak o durumda ne yapacağız biliyor musunuz?
Kavga çıkaracağız.
İçinden çıkartılacak.
Tesadüf.
O durumda arkadaşlar gelişi güzel. Sandık kurulu başkanı çekti. Eyvah gidiyor benim oylarım. Gidiyor, gitmeyin ne olur. Çünkü şöyle arkadaşlar, bu şöyle durumlarda sıkıntı. Sandık kurulu üyesi gelmemiş, müşahit gelmemiş arkadaşlar. Ve ben orada üstünüm. Yani orada daha çok benim seçmenimin olduğu bir bölgedeyim. O bölgede gidecek zarflar genelde benim zarflarımdır arkadaşlar. Ve her sandıkta 10 kişiyi harcadığınızı düşünün. Bunun 8 tanesi bana denk gelirse benim oylarımın kaç tanesi gidiyor? Cayır cayır yanıyor. Hiç açılmadan yanıyor. Geçmiş olsun. Her sandıkta arkadaşlar 10 kişiyi böyle harcadığını düşün. Benim çok üstün olduğum bir yer olduğunu düşün. İşte bu adaletsizliğe karşı durmamız için sandık kurulu üyesi olarak sabah 6 ne kadar önemliymiş değil mi? Şimdi daha farkına da vardınız arkadaşlar. Her sandıktan 10 tane oy uçarsa arkadaşlar işte o durumda maalesef her şey gitmiş oluyor. Seyyar sandık geldi. Seyyar sandığı açtık arkadaşlar. Oy pusulalarının sayımına geçildi. Çünkü her şey yolunda, tam zamanında geldi. Bakın ne yapıyor biliyor musunuz? Sayım döküm cetvelini başkan önün arkasını gösteriyor arkadaşlar. Üzerinde hiçbir şey, bir işaret, bir herhangi bir daha önceden bir partiye bir işaretleme yapılmamış olduğunu gösteriyor. Sonra başkan görevlendirme yapıyor. Bir tane üye ne yapsın? Zarfları saysın, başkana versin. İki tane üye ne yapsın? Sayım dökümü cetvelini işlesin. Bir tane üye ne yapsın? Oy pusulalarını ve zarfları düzenli bir şekilde ne yapsın? Masanın üzerine yerleştirsin dedi. Ondan sonra arkadaşlar Devam ediyorum. Ondan sonra tasnif işlemini yapıyorsunuz. Oy